Bilmiyordum bildiğini.
Orhun Demirhanlı, şiir.
Biliyormuş. Ben de yeni öğrendim. O test doğru değil. Asla bakmayacağım. Mesafeli davranacağım.
Size de kazandibi getireyim mi Orhun Bey?
O kazandibi sevmez. Ben Kenan'a yük olmak istemiyorum. Buna hakkım yok.
İzin ver.
Tamam artık. Kapattım bu sayfayı. Ona bir şey hissetmediğini anlamıştır.
Sürpriz!
Hoş geldin Selin.
Nasıl özlemişim Orhun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.